Neyse olsun.
Kuş biraz şebaba bir girer.
Onlardan sıkıntı çıkmaz.
Şebap olmuş. Şebap gibi görünüyor. Açık oldu mu? Bizim işimiz böyle birader işte.
Toz kireç değil mi?
He?
Toz kireç.
Toz kireç. Bakın böyle bende. Kendin biliyorsun. Bakmadığımı rahatsız oluyorum. En azından fazla atmıyorsun ama. Kümesin içinde bir koku değişiyor biliyor musun?
Değişir.
Kümesin kokusu değişiyor birader. Çok güzel oluyor.